Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok keyifli, çok lezzetli ve çok da önemli bir konu öğreneceğiz. Deyimler, atasözü ve özdeyişler ve yönergeler konusunu öğreneceğiz. Atasözlerini kimler söylemiştir Tonguç evladım benim?
Atalarımız.
Harikasın. Atalarımız çok güzel deyimler kullanmış. Çok güzel atasözleri söylemiş. Bunları söyleyen belli değil ama özdeyişleri söyleyenler belli. Özdeyişler söyleyeni belli olan sözler olacak. Özdeyiş bir düşünceyi ya da duyguyu kısa ve kesin biçimde anlatan, kimin söylediği bilinen özlü sözlere biz demek ki ne diyormuşuz Tonguç evladım benim?
Özdeyiş hocam.
Harikasın. Özdeyiş diyoruz. Özdeyişin diğer ismi de vecize oluyor Tonguç evladım benim. Mesela egemenlik kayıtsız şartsız milletindir cümlesini kim söylemiş Tonguç'um?
Mustafa Kemal Atatürk.
Harikasın. Mustafa Kemal Atatürk söylemiş. Hemen şöyle o zaman Atatürk'ün imzasını da böyle güzel bir şekilde atalım. Atatürk diyelim. Hop çikilop atalım. Söz kişiyi yüceltir veya alçaltır demiş. Bunu da yine Yunus Emre söylemiş, ünlü ozanımız. Şimdi bir de yönergeler var. Yönergeler ise yapacağımız çalışmaları sonuçlandırmamıza yardımcı olan aşamalara biz yönerge diyoruz. Mesela bir karenin içine üçgen çizin. Şimdi bir tane kare var. Tamam. Bunun içine bir üçgen çizin diyor. Çizdik. Tamam. Burayı çizdik. Ardından karenin dışına daire çizin. Tamam, şöyle bir daire çiziyorum. Anlaştık. Dairenin sağ üst köşesine nokta koyun. Dairenin sağ nokta koyduk. Tamam. İşte bunlar yönerge oluyor. Bu çok önemli bir şey değil. Ama şimdi öğreneceğimiz atasözleri ve deyimler önemli. Çünkü hem sınavlarımızda ileride, yani artık şu an dördüncü sınıfta sınav yok ama beşinci sınıfta, altıncı sınıfta, yedinci sınıfta, hatta çok daha ileride sekizinci sınıfta gireceğimiz sınavlarda daha çok atasözleri ve deyimler soruluyor. Şimdi gel onları öğrenelim. İlk başta söyleyeni belli olmayan, yani anonim, geçmiş tecrübelere dayanan, öğüt veren, kalıplaşmış sözlere biz ne diyoruz Tonguç evladım benim?
Atasözü.
Harikasın, atasözü diyoruz. Mesela üzüm üzüme baka baka kararır demiş atalarımız. Gerçekten de bir insan yanındaki insana benzer. Mesela sen en samimi arkadaşı kim Tonguç'um evladım benim?
Tankut hocam.
Ha, sen sürekli Tankut'la geziyorsun ya, zamanla Tankut'a benziyorsun. Çünkü üzüm üzüme baka baka kararır. Tonguç Tankut'a baka baka ona benzer gibi. Dolayısıyla insanlar beraber gezdiği arkadaşına, beraber dolaştığı arkadaşına benzer. Mesela diyelim ki Ali diye bir öğrencimiz var. Sürekli Burak'la geziyorsa Burak'a benzer. Sürekli Cem'le geziyorsa Cem'e benzer. Ee, işte sürekli Yalçın'la geziyorsa Yalçın'a benzer gibi gibi. Şimdi tabii her atasözünün anlamını tek tek açıklamamız zor ama bazı önemli atasözleri var. Bunları sizlerle paylaşmak istedik. Mesela mum dibine ışık vermez, insan kendi yakınlarına yardımcı olamaz demek. Yani mesela diyelim ki ben öğretmenim ama kendi akrabalarıma yardımcı olamıyorsam bu benim dibime, yani etrafıma ışık veremediğimi gösteriyor. Bak mum böyle yukarıya doğru aydınlatıyor ama buralar gölgesi aşağıda oluşuyor. Dolayısıyla mumun dibine ışık vermez, etkili kişi kendi yakınlarına yardımcı olamaz anlamına geliyor. Aynı şekilde benzer bir atasözü, terzi kendi söküğünü dikemez. Yani insanlar başkalarına yaptıkları hizmetleri kendilerine yapamazlar. Gerçekten de bir insan terzi olsun, Kendi söküğünü diker normalde ama burada atasözü mecaz bir anlam içeriyor. Kendi söküğünü dikemez.
Pantolon yırtılmış hocam.
Evet, pantolon yırtılmış burada ama dikiyor gördüğün gibi. <laughs> Demek ki dikebiliyor ama yani esas anlatmak istenen insanların başkalarına yaptıkları hizmetleri kendilerine, çocuklarına, etrafındakilere yapamayacağım. Şimdi ayağını yorganına göre uzatsa yine çok önemli bir atasözü. Bu esasında harçlığımızı kullanırken en çok dikkat etmemiz gerekenlerden biri. Bu da bir nasihat veriyor. Giderini mutlaka gelirine uydurmalısın. Yani diyelim ki senin diyelim ki günlük harçlığın e, atıyorum elli T L olsun. Haftada yedi kere gün var. yedi kere elli kaç eder Tonguç evladım benim?
üç yüz elli hocam.
Harikasın. üç yüz elli lira harçlığın var. Sen üç yüz elli lira harçlığın varken gidip beş yüz lira harcayabilir misin? Harcayamazsın. Yani yorganın bu kadar kısaysa ayağını dışarı çıkaramazsın. Ayağını böyle kıvırman lazım ki ayağın üşümesin. İşte senin gelirin üç yüz elli liraysa giderin de üç yüz elli lira olması lazım veya daha az olması lazım ki biraz da para biriktir. Dolayısıyla ayağını yorganına göre uzat. Ne kadar kazanıyorsan o kadar harca demek. Kazandığından fazlasını harcama demek. Diğer türlü sıkıntı yaşarsın. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar da doğru olmakla birlikte başkalarının işine gelmeyen sözleri söyleyenler sevilmez demek. Yani bazen bazı insanlar her yerde doğruyu söyler. İşte bu böyle olmamalı, bu yanlış, bunu böyle yapmayın gibi eleştirilerde bulunurlar. Doğruyu söylerler ama o tarz insanları insanlar sevmez. Doğruları söyleyen insanları genellikle biz aramızdan çıkarırız. İşte burada da onu söylemek istiyor. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Genellikle bazen yalan söylemek gerekir demek istiyor ama bu da doğru değil. Doğru söyleyeni kovmamak lazım ama her doğru da her yerde söylenmez tabii ki. Mesela örnek veriyorum, sen e, derslerine çalışmıyorsan, hiç çalışmıyorsun Tonguç diye sürekli söylersek sen rahatsız olursun benden. Ama derslerine daha fazla çalışman gerektiğini düşünüyorum Tonguç'um dersem biraz daha mutlu olursun. Şimdi gelelim deyimlere. Deyimler de anlatımı çekici kılmak için gerçek anlamının dışında kullanılmış söz öbekleridir. Mesela gözden düşmek deyince gerçekten gözden düşmüyorsun. Burada bir kişinin değerini yitirmesi, daha önce duyulan sevgiyi ve ilgiyi kaybetmesi anlamına geliyor. Ya da boyunun ölçüsünü almak ne olabilir sence Tonguç'um?
bin altmış beş hocam.
Ya yok, oradan işte bir altmış beş santim ondan bahsetmiyoruz. Kişinin kendi yetersizliğini, beceriksizliğini anlamak yani. Artık yapamayacağını anlıyorsun. Boyun ölçüsünü anlıyorsun. Diyorsun ki ben bu işi yapamazmışım diyorsun. Veyahut da dirsek çürütmekte okumak için çok emek sarf etmek, yani başarılı olmak için. Mesela ben gerçekten de böyle video çeke çeke bu gömleklerimin, ceketlerimin burası eskiyor. Çünkü sürekli masada otururken, video çekerken bunu yaşıyorum.
Dirsek çürütüyoruz hocam.
Haklısın, dirsek çürütüyorum. Dirsek çürütmek güzel bir şey. Emek sarf etmek demek. Kulak asmak da bir şeye dinlemek demek. Yani kulak asmak, önem vermek, dinlemek demek. Beyin yıkamak da insanı kendine özgü düşünce ve dünya görüşüne yabancılaştırmak, başka yönde düşünür veya davranır duruma getirmek demek. Yani insanların eğer beynini yıkarlarsa onların düşüncesini değiştirmeye çalışıyorlar. Gerçekten de sosyal medyada insanlara yanlış bilgiler vererek onların beynini yıkıyorlar. Onların düşüncelerini değiştirmeye çalışıyorlar. Ağızdan baklayı çıkarmak da açık söylemekten kaçındığı bir sorunu sonunda ağızdan kaçırıvermek. Yani ağızdan çıkarmak, söylemek yani. Mesela saklıyorsun bir şeyi, en sonunda dayanamayıp söylüyorsun. Ağızdaki baklayı çıkarmış oluyorsun.
Ateş püskürmek ne olabilir Tonguç'um?
Kızgın olmak.
Çok doğru söylüyorsun. Çok öfkeli olmak demek, çok kızgın olmak demek, ateş püskürmek demek. Eli ayağına dolaşmak da şaşırmak demek. Yani çok şaşırdığın zaman elin ayağına dolaşır. Yani ne olmuş olursun?
Telaşlanmış.
Aynen dediğin gibi telaşlanmış olursun. Şimdi bir tane sorumuz var. Sorularımıza geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum Tonguç'um. Burada güzel sorular çözeceğiz ama sıfırdan dörde tüm dersler kitabımızda da bu konuyla alakalı çok güzel konu anlatımımızı yaptık ve ardından da sorular çözdük. O soruları da çözmenizi istiyoruz. Hatta şöyle göstermek istiyorum sana Tonguç'um. Hemen şurada nerede bak göstereyim. Ee, burada seninle bak atasözleri, özdeyişler ve önergeler. Bununla alakalı konu anlatım var. Sonrasında sorularımız var. Burada şu çok önemli. Özdeyişleri söyleyen belli ama atasözlerini söyleyenler belli değil. Hemen Soru Bankası da gösterelim. Şöyle Türkçe kısmını açıyorum burada. Soru Bankası da bu konuyla alakalı yine çok güzel sorularımız, testlerimiz var. Bak atasözlerimiz yine burada. Burada bilhassa mesela şu altın soru çok güzel bir soru. Bu soruya takılan arkadaşlar mutlaka Karekod'dan soru çözümünü izlesinler. Şimdi eski adamlar doğruyu söylemiş. Bir çiçekle bahar olmaz. Kişi kendini bilip sağa sola sormalı. Can pazarı boyun olmaz. Zürafanın düşkünü beyaz giyer kış günü. Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca bana gel beni dinle iyi yaz diye gidiyor. Barış Manço'nun Nane Limon Kabuğu adlı şarkısından alınmış sözler. Bir çiçekle bahar olmaz. Bir çiçekle bahar olmaz sözünün anlamı, atasözünün anlamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bazı işler o işi yapanlara kolay görünür. Bazen bir şeyin çok olması da iyi değildir. Birlikte hareket etmek insanlara güç verir. Küçük, güzel bir belirtiyle doyurucu sonuca ulaşılmaz. Hmm. Evet. Bir çiçekli, küçük bir çiçekle bahar olur mu Tonguç'um?
Olmaz hocam.
Değil mi? Tek bir çiçekle bahar olmaz. Bunun için bütün ağaçların çiçek açması lazım. O bölgedeki çimenlerin yeşermesi lazım. Yani küçük güzel bir belirtiyle doyurucu bir sonuca ulaşılmaz. Doğru cevap oluyor. Şimdi yine taktikli kitabımızdan bir soru var. Diyor ki aynı anlama gelen deyimlerin yazılı olduğu kutucukları boyadığımızda hangi seçenekte görüntü oluşur? Ateş püskürmek, ağzı kulaklarına varmak, etekleri zil çalmak, etekleri tutuşmak. Şimdi burada aynı anlama gelenlere bakacağız. Şimdi ateş püskürmekle e, bunların hiçbiri aynı anlamda değil. Ateş püskürmek çok sinirlenmek demek. Ağzı kulaklarına varmak çok sevmek demek. Etekleri zil çalmak da çok sevmek demek. Dolayısıyla şu ikisi aynı anlamda. Bu ikisini boyayalım. Etekleri tutuşmak başka bir şey. Endişelenmek demek. Dolayısıyla bu ikisinin boyalı olduğu cevabımız Denizli seçeneği diyebiliriz. Tonguç evladım benim. Şimdi bir sorumuz daha var. Diyor ki Tonguç'un cümlesi hangi deyimle devam edebilir? Babamla pazara gittik. O kadar kalabalıktı ki yürüyemedik diyor. Çok kalabalıksa bir yer ne deriz? Ayıkla pirincin taşını mı? Atı alan Üsküdar'ı geçti mi? kırk dereden su getirmek mi? İğne atsan yere düşmez mi?
İğne atsan yere düşmez.
Harikasın değil mi? Bak o kadar kalabalık ki bir sürü insan var. O kadar çok insan var ki artık insanların yüzünden böyle bir tane havaya iğne atıyorsun. İğne aralardan düşemiyor bile. O kadar kalabalık yani. Bunu veren deyim de Denizli seçeneğinde Tonguç evladım benim. Ödüllü sayfamıza geldik. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.